Tarayıcı önbelleği nedir ve ne işe yarar? Bir siteye girip anında yüklendiğini gördünüz mü? Muhtemelen tarayıcı önbelleği çalışıyordu. Bu videoda tarayıcının sayfaları daha hızlı yüklemek için kullandığı bu kısa yolun tam olarak ne olduğunu ve ne zaman sorun çıkarabileceğini anlayacaksınız. Tarayıcı önbelleği nedir? Önbellek, sitelerin görüntüler, betikler, stiller gibi bölümlerinin geçici kopyasıdır ve tarayıcı bunları bilgisayarınızda saklar. Her şeyi yeniden indirmek yerine zaten indirilmiş olanı kullanır. Önbellek sayfaları nasıl hızlandırır? Bir sayfayı ziyaret ettiğinizde tarayıcı dosyaların sizde olup olmadığını ve hala geçerli olup olmadığını kontrol eder, eğer öyleyse, yerelden kullanır, bu bekleme süresini ve veri tüketimini azaltır. Bu yüzden ağır siteler ilk ziyaretten sonra hafif hissettirebilir. Ne kadar süre saklanacağına kim karar verir? Siteler, sunucular, cache-control gibi başlıklar kullanarak tarayıcıya her dosyanın ne kadar süre saklanabileceğini söyler. Böylece site sahibi güncellemeleri ve geçerliliği kontrol eder, eski içeriği uzun süre görmenizi engeller. Önbellek ne zaman sorun olur? Bazen tarayıcı eski içerik, bozuk kaynaklar veya saklanmaması gereken hassas bilgiler gösterebilir. Bu durum site testlerini ve güncellemelerini de zorlaştırabilir. Bu yüzden gerektiğinde temizlemeyi veya yenilemeyi bilmek önemlidir. Karşılaşabileceğiniz yaygın önbellek türleri. Tek bir önbellek yoktur. Normal tarayıcı önbelleğinin yanı sıra H T T P önbelleği, sunucu kontrolünde, C D N önbelleği, servis worker'ların oluşturduğu önbellek, çevrimdışı uygulamalar için ve sayfalar arası ileri, geri geçişi hızlandıran back, forward cache bulunur. Her biri farklı şekilde çalışır. Temizleme ve yönetme yöntemleri. Bir şey güncellenmiyorsa, çoğu zaman önbelleği temizlemek sorunu çözer. Tarayıcılarda bu seçenek genellikle gizlilik tarama verilerini temizle bölümündedir. C T R L, Shift Del gibi kısa yollar yardımcı olur. Geliştiriciler için önbelleksiz yenilemeyi zorlayan geliştirici araçları vardır. Son pratik ipuçları ve güvenlik. Daha hızlı gezinmek için önbelleği kullanın, ancak hassas verilerle ilgili sitelerde dikkatli olun, sunucular yanlış depolamayı önlemek için doğru başlıkları kullanmalıdır. Garip bir davranış fark ederseniz, önbellek ve çerezleri temizlemek genellikle sorunu çözer. Beğendiniz mi? Önbellekle ilgili sorun yaşadınız mı? Yorumlara yazın.